Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bandicam'dan video nasıl çekilir arkadaşlar, onu göstereceğim size. Arkadaşlar, Bandicam'ın indirme linkini aşağıda veririm arkadaşlar. Gezginlerden indiriyorsunuz. Ben veririm arkadaşlar, oradan indirirsiniz. Arkadaşlar, ekran kaydı yapmak için buradaki buna tıklıyorsunuz arkadaşlar, ekran kaydı yapmak için. Eğer oyun videosu çekmek istiyorsanız şuna, Gamepad'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Duyuru falan çekmek için de arkadaşlar HDMI yazıyor arkadaşlar, şu. Buna tıklıyorsunuz. Bunun ayarları var arkadaşlar, ayarlarını göstereceğim. Bunlar da arkadaşlar normalde bu Shift artı CTRL oluyor. Ben bunu Shift yaptım arkadaşlar. İkisini aynı anda basmak istemedim. Ben bir tane tuşla durdurayım arkadaşlar. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bunu H yapıp bunu R yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle kalsın. Burada ayarlara giriyorsunuz. Ayarlara girmeden önce bunları göstereyim arkadaşlar. Bu duraklat kısa yol ve kaydet durdur kısa yol var arkadaşlar. Bu ikisi zaten açık oluyor. Arkadaşlar bu ikisi açık oluyor. Fare imleci göster, bir de fare tıklama efekti ekle var. Ona fare imlecini göster dediğinizde farenin imlecini gösteriyor. Tıklama efekti eklediğinizde fare tıklama efekti ekliyor. Webcam kaplaması eklediğinizde facecam açılıyor arkadaşlar. Sesi arkadaşlar, sesinizi ikinci aygıt ses oluyor arkadaşlar. O sesinizi kaydediyor. Apollo ile de sesinizi veriyor. İkisini de bu şekilde yapın arkadaşlar. Webcam'e gelin. Yaptıktan sonra, ayarladıktan sonra webcam'e gelin. Webcam'de burada facecam'i açtıysanız eğer buradan pozisyonunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben sol üstte kullanıyorum. Bunu sağ alt yapabilirsiniz. Buradaki her yeri yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da yaptıktan sonra logoda bir şey yok arkadaşlar. Buradan fare tıklama efektini ekleyebiliyorsunuz. Normalde bu kırmızı. Bu kırmızı arkadaşlar. Bu da mavi. Şu. Evet arkadaşlar. Bu da aynı şu maviden.
Evet arkadaşlar. Bunları ayarladıktan sonra tamam tıklıyorsunuz. Buradan görüntüden hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Çıktıya geldiğinizde burada çektiğiniz videolar var arkadaşlar. Mesela en son çektiğim videoya geçelim. Hata olmuştu arkadaşlar o videoda. Düzenle dediğinizde arkadaşlar, şurada arkadaşlar düzenle dediğinizde videoyu Bandicam adlı bir uygulama var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orada düzenliyor arkadaşlar uygulamayı. Oradan düzenleyebilirsiniz. Ama ben size Camtasia Studio 8'i öneririm arkadaşlar. Ben bunu denemek için indirmiştim. Burada Gamepad var arkadaşlar. Gamepad oyun videosu. Bu da Facecam. Sadece duyuru videosu falan yaptığınızda onu çekmek için arkadaşlar. Başka bir şey kalmadı. Çıktıdan tıklayıp arkadaşlar yükle dediğinizde YouTube'a yükle veya Vimeo'ya yükle diyor arkadaşlar. Bu ikisinden birini seçiyorsunuz arkadaşlar. Kanalınız açık olan kanalınızda yükleniyor. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.